Daha geçtiğimiz günlerde 12 tane şehidimiz vardı biliyorsunuz.
Evet.
Ve ne yazık ki ülkemizde milli yas ilan edilmedi. Oysa ki Suudi Arabistan kralı öldüğünde 3 gün yas ilan ettik biz.
Evet, haklısınız. Doğru söylüyorsunuz. Olması gereken, edilmesi gereken yas edilmedi. Doğru.
Neden?
Sebebini şimdi <laughs> sebebine bir şey diyemeyeceğim. Hanımefendi.
Şehitlerimizin bir önemi yok mu ülkede?
Olmaz mı canım? Niye olmasın yani?
Hepimiz gözyaşı dökmedik mi? Hepimiz üzülmedik mi?
Herkes üzüldü tabii ki.
E baştakiler üzülmedi mi?
Üzülmediler demek ki yas ilan edilmiyor. Bir başkasına gelince ilan ediliyor.
Suudi Arabistan'ın kralından bize ne?
Fakat doğru söylüyorsunuz, katılıyoruz.
Konuşulacak o kadar çok şey var aslında ama korkudan mı konuşamıyoruz?
Neden konuşmuyorsunuz? Ben konuşuyorum.
Konuşamıyoruz. Korkudan diyorum ya.
Siz şehitlere üzülmediniz.
Gece içeri girebilirim dermişim.
Ay yok.
<laughs>
<laughs> Girersek beraber gireriz.
Girer miyiz?
Gireriz, ben yanınızdayım.
Kadın koğuşunda beraber yatarsınız.
Evet. <laughs> İşte o yüzden susuyoruz ülkece.
Ama nereye kadar?
Dilan Polat kadar bir suçumuz yoktur herhalde.
Yok. Yani o bile çok konuşuyor ya.
Ne o ya?
O kadar.
Dilan Polat'ın konuşulduğu ülkede şehitlerimiz konuşulmadı.
Hanımefendi, akşam Fenerbahçe Galatasaray maçında Atatürk portresini taktırmayan bir ülkede sen
Yas ilan etmişsin, bana ne?
ülkenin iki tane takımını karşı karşıya getiriyorsun. En büyük saçmalık buradan kaynaklanıyor bir kere zaten. Anlayın yani. Daha bunun ötesi yok yani. Orada nasıl Atatürk portresini Suudi Arabistan açtırmıyor? Kim onlar?
Biliyorlardı.
Kim onlar? Bilerek gitti oraya o. Türkiye'de de olacaktı, yaptırmayacaklardı aynısını. Oraya gönderdiler, öyle oldu yani. Sebep belli yani.
Şehitlerimiz kalbimizde.
Tabii canım.
Biz anıyoruz, o bize yeter.
Bu vatan bölünmez.
Allah Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Bu vatan bölünmez. Amin.
Allah'ım mekanları cennet olsun.